Arkadaşlar, like atmanızı istiyorum. Şimdi birinci nedeni göstereceğim. Şimdi birinci neden, şuradan takım kodu oluştura tıkladığınızda şuradan, bir dakika, ben bir dakika, iptal. Şuradan bakın, şuraya geldiğinizde Shelly sizin burada like atmanızı istiyor. İkinci nedene geçiyoruz. Bakın Crow, şimdi birazdan Crow gelecek. Bakın Crow'a iyi bakın şimdi. Burada like. Like atın diyor. Like atın. Bir nevi like atın diyor. Şimdi üçüncü nedene geç. Üçüncü neden Rico burada like atın. Like atın. Duyduk duymalı kalmasın, like atın diyor. Ve dördüncü nedene geçeceğim. Arkadaşlar bakın. Burada bakın arkadaşlar, Stu like atmanızı istiyor gördüğünüz gibi. Evet, bu nedenlerle like atabilirsiniz. Abone olmak için neden yok. İsterseniz abone olun yani.